Selamlar arkadaşlar, hepiniz yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Dilerim ki gününüz muhteşem geçiyordur. Bugün arkadaşlar sonunda her şey mavi videosu çekiyoruz. Son videonun yorumunda gerçekten mavi renginden başka hiçbir şey görememiştim. O yüzden bugün her şeyi mavi yapacağız Valorant'ta ve mavi kaplamalarla oynayacağız. Başlamadan önce videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın ve yorumlara da bir sonraki rengin hangi renk olmasını istediğinizi belirtmeyi unutmayın. En çok yorum gelen rengi bir sonraki videoda çekeceğim. Haydi o zaman şu an setimi yapmaya başlayalım. Mavinin sebepsizce kolay olacağını düşünüyorum. Yani Vandal'da mavi seçeneğim çok fazla. Bu var mavi dalgalı. Bu zaten masmavi. Bu arada bu gerçekten güzel. Bunu seçebiliriz. Su altı var. R G X'in mavi versiyonu var. Ya bilmiyorum. Bence asıl gerçekten yoğun mavi bu. Bunu seçeceğim o yüzden. Mavi bıçak. Bari yeni gelen setin bıçağını takalım. Bu set full mavi olduğu için aslında benim işimi çok kolaylaştırdı. Çoğu silah onu taktım zaten. Ghost'udur, Bulldog'udur. Her şeye mavi olarak bastım onu. Bence şöyle bir göz gezdirdiğinizde hepsi gayet güzel bir şekilde mavi. O zaman bu mavi skinlerle oynamaya başlayalım. Mavi karakter ne var? En uygunu Yoru herhalde. Direkt aklıma Yoru geliyor. Omen çünkü yine hem böyle bir mavi mor arası kalmış bir karakter. Yoru oynayalım o yüzden. Ya da Kayo oynayabiliriz. Ya da Neon oynayabiliriz. En mavimsi karakterler bunlar elimizdeki. Bir şey söyleyeceğim. Bu Battle Pass silahıyla da ilk defa oynuyor olacağım. Bayağı iyi. Crosshair'ımı falan da böyle cam göbeği yaptım mavimsi. Daha böyle koyu mavi olabilirdi belki ama bu hoşuma gidiyor. Bir an vuramayacağım zannettim.
Ayakta kalan son oyun.
Ah be abim. Bu Spectre'yi bir gece mağazası videosu için almıştım, hatırlayanlar bilir. Sonunda kullanılacağı başka bir video daha geldi. Çünkü hiç oynamıyordum kendisiyle. Uh! Ya hepsi buradaymış ya. Bu kostümle de ilk defa oynuyorum. Bu video serisi bana Battle Pass kaplamalarını oynatıyor. O yüzden güzel yani. Hiç denemediğim kostümler deniyorum aslında. Yani böyle para verip aldığım kostümleri oynamaya o kadar kendime odaklamışım ki diğer güzel kostümlerle çok oynamıyordum aslında. Ama bunlar da hiç fena değil mesela yani.
Spike A'da düştü.
Yoru mainler az önce ultimi nasıl çöp ettiğimi görmüştür. Ultiden çıkacağım diye yanlışlıkla teleport <laughs> attım.
Ablacım göremiyorum ki, geldin benimle aynı yerden pikliyorsun. Ben şimdi buna nasıl sövmeyeyim ya? Evet, operatörü geliştiremedim. Yani radyantlerimi yeni gelecek skin setleri için saklamak istiyorum. <laughs> O yüzden yeni aldığım setleri geliştiremiyorum. Ciddi manada radyant kıtlığı yaşıyorum. Olsun. Gelişmemiş haliyle de oynanır. Yapacak bir şey yok.
Dolduruyorum.
O zaman bir sonraki mavi karakterimiz Kayo ile oynayalım bu el. Ya dinkliyorum ölmüyor ya.
Bir düşman kaldı. Spike A'da düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Bu arada arkadaşlar yeni renk önerirken eski yapılan renkleri önermeyin boş yere. Çünkü onları zaten çektik. Hangi renkler yapıldı yapılmadı diye gidip bakabilirsiniz.
Bakayım şerifine. Atayım mı bundan?
Yok.
Hayır. Teçhizat lazım.
Neden?
Bu güzel.
Tamam.
<laughs> Kıyamam lan, çocuk bana skin vermek istedi.
Spike B'de düştü.
<laughs> Atayım mı şerefini? Ama güzelmiş cidden rengi. Jet, jetle uyumlu.
Ben mavi silahlarla oynamayı seviyorum da o yüzden o renk taktım.
Ha, YouTube'a YouTube'a içerik.
Nereden bildin ya? <laughs> Oğlum çocuk anladı ya lan.
Ciddi misin? Ben onu salladım biliyor musun? Cidden öyle mi?
Yok lan, ben de dalga geçiyorum seninle.
<laughs> Aga be. Bak benim O P de mavi.
Aa ne kadar havalı. Bak bak benim mandalıma bak.
Benim Vandal mor ama ya.
Hayır bir bak.
Uğurlu çok güzel.
Gördün mü ya? Mavi diye aldım.
A- klasik atayım sana al.
Kaç paraya satıyorum bunları? Dükkan kurmuş buraya.
Böyle
<laughs> Şey bunu aldım o zaman.
Hadi hadi hadi. Burası bende.
yakın.
Açılıyor arka.
Ya, birlikte birlikte bir
Ya abi arkadaşlar mavi kostümler bana oynatmıyor herhalde. sıfır dördüm. Anlamadım yani ne oluyor.
Taraf değiştir.
bitirmeyin de biraz daha oynayalım.
Ya yeter be kardeşim, yemin ederim vallahi bir tane adam vurayım ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Arkadaşlar ben en son artık cacı alma kararı aldım çünkü adam vuramıyorum. Her zaman güzel oynayacağız diye bir kaide yok. Kötü bir maç geçiyor bu maç.
Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Niye?
Spike burada.
Elinize sağ.
Bir düşman kaldı.
Woo, sonunda. G G. Son kez de Neon oynayıp bu mavi serisini taçlandırarak bitirmek istiyorum arkadaşlar. Ben artık anlamadım.
Karşılaşma bulundu.
Ya mavi karakterlerle oynayamıyorum ya mavi kostümlerle oynayamıyorum. Adam vuramıyorum yani bir türlü. Yani gerçekten bu maksimum bana olabilecek bir vuruştu. No, vallahi gidiyorduk ha.
Dikkat!
yüz otuz iki vurdum adama. Şaka yapıyorsun. Vallahi bu nedir ya?
Kaybol.
Ya abi ben ne şanssızım, sürekli wallbang yiyorum ya.
Git başımdan. Ayakta kalan son oyun.
Gerçekten yani bu kadar olur ya. Mavi uğursuz rengim diyebiliriz bu arada.
Ya
Bir Ayakta kalan son oyun. Ultim hazır. Spike C'de düştü.
Gider ayak yedim.
Bir düşman kaldı. Bu üç.
Mavi vandal buldum.
Alın size.
Hmm. Ah be abim.
İşi bitti.
Yok ya. Var mı başka?
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Ya ona da sprey atabilsem ah be. Arkadaşlar sıkıntı mavi renginde değilmiş. Sıkıntı Kayo karakterindeymiş. Ben Kayo oynarken adam vuramıyormuşum. Ya gerçekten Kayo bana hantal geliyor zaten biraz ama Neon'u oynadık.
Aferin sana. Dikkat!
Nice, eline sağlık.
Helal G G.
Savunucular kazandı.
Evet arkadaşlar, bir rengin daha sonuna geldik. Umarım mavi rengini de sevmişsinizdir. Umarım tatmin olmuşsunuzdur. Güzel yapabilmişimdir. Bence kesinlikle pembeden daha güzel oldu. Bir sonraki rengi dediğim gibi yorumlarda bana bildiriyorsunuz. Hepinizi çok seviyorum. Kocaman öpüyorum. Bu arada arkadaşlar Twitch canlı yayınlarına gelmeyi unutmayın. Twitch T V slash warlicia. Aşağıya açıklamayı bırakıyorum zaten her seferinde sabitlenmiş yoruma. Bir gelip bana selam verirseniz beni çok mutlu etmiş olursunuz. Kocaman öpüldünüz. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bay bayın.